Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyu yapıyoruz. Şöyle diyeyim, bu videoyu aslında iki kez falan daha önceden yapmaya çalıştım. Şöyle, daha önceki videolarımın iki tanesinde sizden rica etmiştim yorumlara sorularınızı yazın diye. Ama sadece 4-5 soru gelmişti ve hani açıkçası bir video yapmak için yeterli değildi o sorular. O yüzden ben de bu sefer farklı bir yöntem deneyeyim deyip Instagram üzerinden sizin sorularınızı rica ettim ve bu sefer cidden 20 soru, 25 soru civarında soru geldi. Güzeldi hani, güzel miktarda soru geldi ve ben de dedim artık bu videoyu yapabiliriz. Zaten 1000 aboneye de yaklaşıyoruz. 1000 aboneye doğru giderken bir tık böyle içerikler, farklı içerikler daha doğrusu normal kanalımızın dışındaki içerikleri denemek güzel olur diye düşündüm. Ve o zaman hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza geçelim. Ama sorularımıza geçmeden önce birazcık bugünkü sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Your Comic Shop günümüzde artan çizgi roman fiyatlarının karşısında resmen bir ilaç. Bir önceki videomda zaten aldıklarımı ve nasıl yolladıklarını detaylıca anlattım. Ama bu çizgi romanın üzerinde ayrıca durmak istiyorum. Çizgi romanı anlamak son zamanlarda okuduğum en eğlenceli ve en kaliteli çizgi romanlardan biriydi. Kondisyonunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok neredeyse. Etiket fiyatı 49 lira olan bu çizgi romanı sadece 15 liraya aldım arkadaşlar. Eğer siz de bu tarz güzel kampanyalardan yararlanmak istiyorsanız Your Comic Shop'un Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfalarının linkini açıklamaya bıraktım. Hadi videomuza devam edelim. İlk sorumuz Arslan Alp Eren'den geliyor. O uzun saçlı çocuk kimdi ya demiş. O uzun saçlı çocuk Arslan Alp Eren isimli bir şahıstı. Ve kendisini kaçırdıktan sonra geri götürmek istemedik. Çünkü geri götürürsek açıkçası poliste sorun yaşayabileceğimizi düşündük Çağan'la. Ve çocuk da zaman içinde Stockholm sendromuna kapılıp bize bağlanmaya başladı. Şu anda en yakın arkadaşlarımızdan birisi. Kendisiyle neredeyse her gün konuşuyoruz. Yani açıkçası o ufak kaçırma olayı güzel bir arkadaşlığın başlangıcı oldu diyebiliriz. İkinci sorumuz aslında tam bir soru değil. Iko Van Kenobi yazmış bunu. Evet beyler. Cevabımsa adamsın kanka olacak. Ve sıradaki sorumuza geçelim. Trashy Geek Obi-Wan mı Yoda mı diye sormuş. Burada bu arada Trashy Geek bayağı bir karşılaştırma soruları sormuş. O yüzden onları hızlı hızlı böyle sanki hepsi tek seferde bir soruymuş gibi yapacağım. Obi-Wan mı Yoda mı demiş. Açıkçası sadece Ewan McGregor karizmalığından dolayı Obi-Wan diyeceğim. Rex mi Cody mi demiş. Ben şahsen Cody'ciyim. Ama Rex de çok güzel bir karakter. Yani zaten herkesin izlerken sevdiği, en çok sevdiği iki klondan birisi Rex ve Cody. Bir de tabii Echo var. Şimdi Bad Batch'ta falan. O yüzden hani güzel bir soru olmuş. Damian mı Tim Drake mi demiş. Ben Damian'dan cidden nefret ediyorum. Çok tilt oluyorum açıkçası, tek sevmediğim, okurken daha doğrusu sinir olduğum tek genç karakter diyebilirim. Ve biliyorsunuz ben cidden genç karakterleri severim. Öyle olunca da Tim Drake diyeceğim. Aynı zamanda şurada first appearance'ı var. O yüzden Tim Drake. Scarecrow mu Two-Face mi demiş.
Zor bir soru açıkçası. İki karakter de aynı derecede önemsemiyorum neredeyse. Ama Rıza abiden mükemmel bir Scarecrow çizimi olduğu için, kendisinin öyle mükemmel bir hediyesi olduğu için ben de Scarecrow diyeceğim. Thanos mu Loki mi demiş. Ben şahsen Loki'ciyim. Çünkü karakter gelişimi olarak MCU'da daha güzel işlendi. Ayrıca çizgi romanlarda gereksiz bir helikopteri falan yok Thanos'unki gibi. Ve çizgi romanlarda da bir tık daha güzel işleniyor. O yüzden Loki diyeceğim. Carnage mı Venom mu demiş son olarak. Ben şahsen ikisini de tercih etmiyorum. Venom'a çok sinir oluyorum son dönemlerde sağ olsun. Donny Cates sağ olsun. Donny Cates'in etkisi çok büyük Venom'a karşı olan nefretimde. O yüzden bir tık Carnage diyeceğim. Carnage'ın da eventini falan yaptı Donny Cates. Birazcık onun da cıvığını çıkardı. Ama hala Venom kadar kötü hikayeleri olduğunu düşünmüyorum Carnage'ın okuduğum kadarıyla. Özellikle All New All Different dönemindeki o serisi, kapaklarını Mike Del Mundo çiziyordu. İlk çizerini hiç hatırlamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapaklarını Mike Del Mundo'nun çizdiği o All New All Different döneminde geçen serisinden dolayı Carnage'ı tercih edeceğim. Ayrıca yeni fragmanda çok havalı gözüküyordu. Evet, Trashy Geek'in soruları bu kadardı. Gelelim sıradaki sorumuza. Comic Collector TR demiş ki YouTube kanalına sosyal medya hesabı açacak mısın? Çok güzel bir soru. Açıkçası öyle bir planım var çünkü birkaç arkadaşla şöyle bir sıkıntı yaşadık. Biliyorsunuz ben bir çizme hesabım var, bir de normal kişisel hesabım var. İkisini de veriyorum hani iletişime geçmeniz için. Ama bazı arkadaşlar şey yapıyor, o biraz garip olmaya başladı. Kişisel hesabıma istek atıyorlar. Ve hani isteği kabul etmediğimde direkt hani yazmak yerine birkaç kez istek atıp daha sonra niye isteğimi kabul etmiyorsun diye özelden mesaj atıyorlar. Garip de öyle bir olay yaşamıştım geçenlerde hatta. Bir tane çocuk böyle isteğimi niye kabul etmiyorlar falan diye çıkışmıştı. Ben de ona biraz karşılık vermiştim açıkçası. Hani yanlış anlaşılmasın, ben normalde insanlara karşı sakin davranırım ama bana gelip tanımadığım biriyseniz ve gelip lağlı lulu konuşuyorsanız eğer benden de çok sakin şu an buradaki videodaki tavrımı beklemeyin. O yüzden hani açmak planlarım arasında var ama şu anda açar mıyım yakın zamanda emin değilim. O zamana kadar eğer benimle iletişime geçmek istiyorsanız ya da bana bir sorunuz varsa istek atıp isteğinizi kabul etmemi beklemek yerine iki hesabımdan birine direkt mesaj atarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Öyle normal insancıl şekilde yazdığınızda hiçbir şekilde terslemem, aklınızda bulunsun. Hyperlight Comics demiş ki sonsuza kadar seçtiğin 3 karakterin hikayelerini okumak mı yoksa o 3 karakter haricindeki karakterlerin istediğin hikayesini okumak mı? Bu çok zor bir soru. Bunu ilk hani soruyu gördüğümden beri düşünüyorum aslında aklımda. Eğer hani böyle bir durum olsa ve istediğim kişiler, şöyle diyeyim açıkçası. Eğer hani ben istediğim yazara yazdırabileceksem, istediğim yazar ve istediğim çizer yazıp çizecekse o karakterleri, o seçtiğim 3 karakteri, o istediğim 3 karakteri sonsuza dek okuyabilirim. Hani mesela Chip Zdarsky'nin yazdığı bir Nova hikayesini çok isterim.
Açıkçası hani onu oku ve çizeri David Marquez falan olsa bence mükemmel olur. Ya da Ed McGuinness devam etse çizmeye falan. Sevdiğim karakterlerin dışında da çok güzel hikayeler var ve sevdiğim karakterlerin kötü hikayeleri de çok var ve açıkçası az yazılan karakterleri seviyorum. O yüzden eğer hani istediğim yazar ve çizere yazdırıp çizdiremeyeceksem seçtiğim 3 karakteri asla okumak yerine öbürlerini okumayı tercih ederim. Sıradaki sorumuzu anonim olmasını istemiş arkadaşımız. Sorusu da şu, <laughs> çok ilginç aslında. İki seçeneğin var. Ya anime kızları gerçek olacak ya da çizgi roman kızları, hangisi? İlginç bir soru. Güzel de üstünde düşünülmesi gereken bir soru açıkçası. Tabii ki de dalga geçiyorum. Anime kızlarını seçerim tabii ki de. Anime kızları varken çizgi roman kızlarını ne yapayım? Yine aynı arkadaş, yine anonim şekilde şu soruyu sormuş. Koleksiyondaki en değerli şey ne ve kara borsada ne kadara satabilirim? Parantez içinde hiç öylesine. Adresimi bildiğinden korkmaya başlıyorum arkadaşın. Ama güvende olduğumu ummayı tercih ediyorum. Ve en değerli sayıları göstereyim koleksiyonumdaki. Çok net bir cevabım yok açıkçası bu soruya. Çünkü açıkçası ben de koleksiyonumdaki her şeyin değerine bakmıyorum. Ve bir sürü hani key sayı var, değerlenmiş sayı var. Ama benim bilgim dahilinde ve şu geçen videolarda gösterdiğim CVCS 3 imzalı metal dışında. Çünkü onun değerini açıkçası hani değerli olduğunu biliyorum ama onun değerini tam hesaplayamıyorum. Çünkü eBay'de falan ilan yok. Çok zor oluyor onun değerini hesaplaması. O yüzden bilgim dahilindeki iki çizgi romanı göstereceğim. Değerleri çok yakın. Birincisi şu. Thor birinci sayının fourth print'i. Şöyle göstereyim. Bunun özelliği şu ki Jane Foster Thor'un second ya da third cameo'su ve first cover up diye geçiyor. Yani şu first cover up diye geçiyor. Ve dördüncü baskı olduğundan dolayı da 4200 ya da 4800'den daha az basılmış. Hani 4800 diyelim, her türlü garantilemiş olalım. 4800'den daha az basıldığı için çoğu exclusive çizgi romandan da daha nadir. eBay'deki son soldları 200 dolara da var, 160-170 civarına da var. Ama dediğim gibi hani çok az olduğu için net bir fiyat bilgisi veremiyorum ama 160 ile 200 dolar arasında şöyle Thor dördüncü baskı. Ve geçen videoda gösterdiğim değeri garip bir şekilde gitgide her gün artan Kanan 6. Bunun da son soldları yine 160-180 civarında. Bu bir tık daha net, hani 180, 170 diyebiliriz ortalama bunun nedeni. Bu da 170 dolar falan ediyor eBay'de. Güzel ve üstünde düşünmem gereken, biraz araştırma yapmam gereken bir soruydu. Açıkçası yine cevabını tam net bir şekilde bulamasam da iki tane indirgemeyi başardım bu sefer. Sıradaki sorumuz Polat Topçu'dan geliyor. Marvel'ın SJWG politikası hakkındaki görüşlerin neler diye sormuş. Çok güzel bir soru açıkçası. Konuşmak istediğim de bir konuydu. Belki ilerleyen zamanlarda haftalık sohbet yapabilirdim. Artık onu yapmama gerek kalmadı. Bana kalırsa çok gereksiz. Bir çizgi roman firmasının, çizgi roman firmalarının politik görüşü olmamalı ya da varsa da bunları bu kadar göze parmak yapmamaları lazım. Çünkü bana kalırsa çok gereksiz ve çok yanlış bir şekilde yönlendiriyorlar başlangıç olarak bunu. Tamam, istediğiniz gibi yapabilirsiniz, hani Herhangi bir cinsel yönelime sahip karakter tasarlayabilirsiniz. Ya da fat shaming, body shaming'i aksini iddia eden, o bariyerleri kıran bir karakter yaratabilirsiniz ama o karakterlerin tek özelliğini bu yaptığınız zaman sadece yapmış olmak için yapıyorsunuz ve hani kimsenin de umrunda olmuyor, kimsenin ilgisini çekmiyor, çok saçma duruyor. Mesela Batwoman'ı ele alalım. Biseksüel bir karakter ve hani hiçbir sıkıntımız yok. Çoğu kişinin okuyup sevdiği bir karakter. Kimse gelip de hani bu biseksüel diye tepki göstermedi karaktere ya da bu biseksüel deyip almayı bırakmadı kitabı. Herkes okudu. Seven sevdi, sevmeyen bıraktı hikayeyi. Çok abartılacak bir şey yoktu. Ama günümüzde artık New New Warriors diye bir grup çıkartmıştı Marvel bir sene falan önce ve orada cidden neredeyse tüm karakterler bu SJW görüşçülere göre tasarlanmıştı işte. Tüm çıkış noktası karakterlerin işte bir tanesinin şişman olmasıydı. İki kişinin işte cinsel eğilimlerinin farklı olmasıydı falan filan, çok salakçaydı. Ve daha da salakça gelen kısmı bana göre bu kadar hani üstünde durmaları çok gereksiz geliyor. Çünkü zaten çizgi roman okuyan kitlenin büyük bir kısmı bu konularda açık görüşlü insanlar. Bu konuya karşı gelen insanlar değil. Hani dışarıda böyle anti protest yapan insanlar değil. Bu gruplara karşı dediği bir şey yok. Herkes bunları benimsemiş insanlar. Ama siz, daha doğrusu Marvel ve DC bunları bu kadar gözümüze soktuğunda ister istemez bizi biraz soğutmaya başlıyorlar. Çünkü sıkılıyoruz. Cidden sıkıcı olmaya başlıyor bir noktadan sonra. Çünkü tamam kabullendik. Evet kabullendik, artık yeter. 7 one shot çıkarttınız, devamına gerek yok. Varyant kapaklarınıza da gerek yok deyip insanlar sinirlenebiliyor. Açıkçası ben de birazcık rahatsız olmaya başlayan gruptanım. Çünkü artık cıvı çıkmaya başladı, tamam. Bunları tamam bir farkındalık yaratmak lazım ama bunun yeri zaten sıkıntı çıkartmayan çizgi roman kitlesi değil. Bunun için gidip dışarıda filmlerinizde yapabilirsiniz. Filmler daha çok, daha büyük kitlelere hitap ederken bunu gelip hoşgörülü insanlara yaptığınız zaman hoşgörülü insanların hoşgörüsü suistimal edilmiş oluyor ve insanlar artık rahatsız olmaya başlıyor. Diyeceklerim bu kadar. Evet, artık cıvı çıkmaya başladı. Çünkü hani birazcık daha bahsedersem yanlış anlaşılabilecek ve yani yanlış anlaşılmak da istemiyorum ama Marvel ve DC'nin belli bir yerde durması gerekiyor artık bence. Sıradaki sorumuz The Nazox, yani Nazmi'den geliyor. Okuduğun mangalar demiş. Okuduğum mangalar, çok manga okumuyorum açıkçası. Okuduğum birkaç manga var. Death Note'un ilk iki cildini okudum. One Piece'in ilk 10 cildini okudum, zaten tepede görebiliyorsunuz. Full Metal Alchemist'in ilk cildini elden, ikinci cildini internetten okudum. İçlerinde en çok sevdiğim de Full Metal Alchemist'ti. One Punch Man'i ilk cildini elden, kalan ciltlerin çoğunluğunu internetten okudum. Ama tam beni sarmadı. Mangaları okurken de bir tık çizgi roman çocuğu olarak büyüdüğüm için zorlanıyorum. Çünkü beynim belli bir standarta göre odaklanmış. Yani standart çizgi roman okuma şeyine göre gidiyorum bazen dalgın dalıp.
Öyle olunca da okurken birazcık sıkıntı çıkabiliyor. Ama mangalara hani mangacıları dışlamanın anlamı yok. Sadece bazı kitleler canlı yayınlarda falan gelip biraz saçmalıyor. Onun dışında mangacılara karşı bir ön yargım yok. Mango'yu severim. Sonuçta hepsi çizgi roman. Biri Amerikan, biri Japon. Asya çizgi romanı. Öyle olunca da bence bir sıkıntı yok bu kadar. Hani manga okumak güzeldir. Güç Kerem demiş ki yeni nesil çizgi roman animasyonlarını klasikleri kadar beğeniyor musun? Çok net bir şekilde hayır, beğenmiyorum. Çünkü benim en azından bizim çocukluğumuza denk gelen, benim çocukluğuma denk gelen animasyon dönemi cidden güzeldi. Spectacular Spider-Man'le büyüdüm. Spectacular Spider-Man'in yanı sıra Earth's Mightiest Heroes vardı. Avengers, daha sonra Marvel's Avengers vardı. Ondan sonra beni cidden Nova'ya ısındıran, şu anda en sevdiğim karakteri ısındıran Ultimate Spider-Man vardı. Hepsi birbirinden güzeldi cidden. O dönemlerden çok keyif alıyordum ama geçtiğimiz günlerde oturdum hani tatil varken birazcık o Marvel'ın yeni Spider-Man'i izleyeyim dedim, 2018'de çıkan. Keşke izlemeseydim. Gözümde hani animasyonlar daha güzel bir yerde kalabilirdi. Günümüzdeki animasyonlar kesinlikle yanından geçemez eski bizim zamanımızdakilerin. Cidden çok kötüler. Animasyon tarzlarındaki kalite düşüşü, özensizlik, bir sürü şey çok rahatsız etti beni açıkçası izlerken. Ve keşke hani yeni nesil çocuklara da çizgi roman, bu Marvel, DC bu tarz sevgiyi aşılayacak daha güzel yapımlar ortaya çıksa. LCK Collection demiş ki en sevdiğin çizimin ne? En sevdiğim çizimim, beni en çok tatmin eden, bir elini tamamlayamamış olsam da cidden aşırı hoşuma giden şu anda ekranda gördüğünüz Speed çizimim. Bunu böyle derslerde sıkılınca karalamıştım. Ve daha sonra dijitalden de renk girmiştim. Aşırı hoşuma gitti. Niye o kadar hoşuma gittiğini ben de bilmiyorum ama cidden çok sardı. Ve garip bir şekilde de en iyi çizimim diyebileceğim çizimlerin arasında. Yakında Scarlet Witch falan da çizeceğim. O Maximoff Family'yi tamamlayacağım. Planım o yönde. Evet, en sevdiğim çizimim Speed. Kısa cevabı bu. <laughs> Akif the Designer demiş ki anime izliyor muyuz? Anime izlemiyorum. Attack on Titan'ın birinci sezonunu izledim. Sıkılmıştım açıkçası izlerken, o yüzden devamını getirmedim. Death Note'u bitirdim. Death Note çok güzeldi. One Punch Man'i izledim uzun süre. Bir sürü açıdan motive etti ve açıkçası çizim tarzında da One Punch Man'in çok büyük etkisini gördüm. Onun dışında yok, anime izlemiyorum maalesef. O kadar büyük bir animeci değilim. Different Dude demiş ki en sevdiğin oyun ne? Çok oyun oynayan bir insan değilim açıkçası. Arada hani sıkıldığımda girer. Multiplayer oyunları tercih ederim. Story modlara çok girişmem çünkü tek başıma oynadığımda bir noktadan sonra sıkılmaya başlarım eğer aşırı eğlenceli ya da aşırı aksiyonlu bir şey değilse. Öyle olunca da multiplayer olarak oynamayı en sevdiğim oyun The Forest diyeceğim çünkü mekanikleri ve hikayesi bir tık beni cezbediyor. Eğlenceli oluyor birkaç arkadaşla girince. The Forest. Single player oyunu olarak da söylemem gerekirse ya Undertale derim çünkü adam akıllı oynadığım ilk oyun.
Ya da artık eskisi gibi çoklu oyuncu olmasa da Young Justice Legacy'nin yeri bende ayrıdır. Doğum günümde bir arkadaşım hediye almıştı. Ve hani cidden tekrar tekrar oynadığım, hikayesi eğlenceli olan bir oyundur. Ayrıca en sevdiğim animasyonlardan biri olan Young Justice'ın devamı niteliğinde. O yüzden Young Justice Legacy diyebilirim. Ayrıca Young Justice Legacy şu anda Steam'den falan kalktı, hani torrentten indirip oynayabilirsiniz. Beleşe. Ve son sorumuz Shady Collects'ten geliyor. Shady Collects demiş ki Venom 200 beklentilerin neler? Hiçbir beklentim yok. Donny Cates çok kötü bir yazar bana göre açıkçası. Crossover'da ilerliyor ama bir yere bağlanacağını düşünmüyorum. Çünkü Donny Cates cidden bir yerlere bağlamayı beceremiyor. Özellikle King in Black'te bunu tüm dünyaya gösterdi. Cidden kötü bir yazar olduğunu herkese gösterdi. Venom'u da düzgün bağlayabileceğini düşünmüyorum açıkçası. 35 sayı ilerletmeyi nasıl başardığını da çözemiyorum. Bir sürü dandik event yaparak yaptı tabii de. Açıkçası çok kötü bağlayacak yine. King in Black'teki o hayal kırıklığını Venom 200'de de devam ettirecek. Belki sonunda yeni 2-3 karakter yapıştı. Of değerlendi, hype falan yapıp insanlara sattırabilir kitabını ya da ilgisini çekebilir. Ama benim beklentim sıfırdan çok az fazla, hani sıfır değil, o kadar da kötü bir şey olacağını beklemiyorum. En azından çizimleri güzel olur ama sıfırdan bir tık fazla diyeceğim. Çok beklentim yok. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan hatırlatayım. Your Comic Shop'un Instagram sayfasını açıklamalar kısmına bıraktım. Bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.